Merhaba hocam, Avrupa Birliği Siyaseti kitabının ikinci kısmını tanıtacağım. John McCormick tarafından yazılan bu kitap Doğan Can Özsel tarafından çevrilmiş ve Temmuz iki bin on beşte Ankara Adres Yayınları tarafından yayınlanmıştır. Avrupa Birliği Siyaseti isimli kitabın ikinci kısmı siyasi ve idari yapı başlığı altında işlenmiştir. Kitabın bu kısmında değineceğimiz konular Avrupa Komisyonu, konseyler, Avrupa Parlamentosu, Avrupa Adalet Divanı, uzmanlaşmış kurumlar, partiler ve çıkar grupları, seçimler ve referandumlar, son olarak da kamuoyudur. Bu kısmın ilk konusu Avrupa Komisyonu'dur. Avrupa Komisyonu A B bürokrasisinin idari koludur. Merkez Brüksel'dedir. Başkanı beş yıllığına seçilir ve başkan adayı adayını Avrupa Devletler ve Hükümetler Başkanları Konseyi gösterir. yirmi yedi komiserden oluşan bir komiserler grubu vardır. Komiserlerin her biri bir üye devlet tarafından aday gösterilir. Bunların dışında genel müdürlükler ve servisler vardır ve faaliyetleri genel sekreterlik tarafından desteklenir. Komisyonun ulusüstü bir yapısı vardır. Komiserler grubu Avrupa Komisyonu'nu yöneten gruptur. Her bir komiser belirli bir siyasi alanda sorumluluk taşır. Her bir komiserle çalışan küçük asistanlar ve danışmanlar grubuna kabine denir. Başında kabine şefi bulunur. Avrupa Komisyonu Başkanı A B kurumları içinde medyada en çok görünen isimdir. Komisyonun genel rotasını çizer. Avrupa Devletler ve Hükümetler Başkanları Konseyi'nin başkan önerebilmesi için nitelikli çoğunluk oyuna ihtiyacı vardır ve aday Avrupa Parlamentosu'nun çoğunluk oyuyla onaylanmalıdır. Genel Müdürlük Komisyonu içerisinde var olan ve önceden belirlenmiş alanlardaki kanun ve siyasetlerin ortaya konulması ve uygulanışlarının denetlenmesiyle sorumlu olan departmanlardır. Servisler ise çeşitli hizmetlerin sağlanmasından sorumlu birimlerdir. Bazıları A B dışında, dışına odaklı çalışır. Uygulama safhası yüzlerce komiteden ve alt komiteden oluşan ve komitoloji olarak da adlandırılan bir komiteler ağı tarafından izlenmektedir. Komitelerin dört, dört farklı şekli vardır. Bunlar danışma, yönetim, düzenleyici, denetleme ve düzenleme komiteleridir. Genel sekreterlik teknik hizmetler ve danışmanlık hizmeti sağlar. Genel müdürlüklerle servislerin organizasyonunu ve koordinasyonunu yürütür. Komisyon anlaşmalarının uygulanıp uygulanmadığını gözetler ve Avrupa kanunlarının pratikteki uygulamalarını denetler. A B için yeni yasa önerileri geliştirir, A B bütçesini tasarlar ve idare eder. Uluslararası ticaret merkezlerinde A B'yi temsil eder. A B üyelik başvurularının değerlendirme süreçlerini takip eder. yüz otuzdan fazla deniz aşırı delegasyondan oluşan bir temsilcilikler ağını yönetir. A B'nin resmi kalkınma ve insani yardımlarını koordine eder.
Bu bölümdeki iki, ikinci konumuz konseylerdir. Bakanlar Konseyi A B'nin kısmi yasama organıdır. Dışişleri Konseyi dışındaki tüm konseylerde başkanlıklar üye ülkeler arasında el değiştirir. Her ülkeden konuyla ilgili bakanlar konsey üyesi sayılırlar. Konseydeki müzakerelerin çoğu üye ülkelerin temsilcilerinden oluşan daimi temsilciler komitesinde gerçekleşir. Hükümetler arası ve konfederal bir karakteri varsa da bazı ulusüstü niteliklere de sahiptir. Bakanlar Konseyi'ni oluşturan farklı bakan gruplarına konfigürasyonlar denir. Bu konfigürasyonlar tarım ve bakanlık, balıkçılık, rekabet, ekonomik ve mali işler, eğitim, gençlik ve kültür, çalışma hayatı, sosyal politikalar, sağlık ve tüketici hakları, çevre, dış işleri, genel işler, adalet ve iç işleri, ulaştırma, telekomünikasyon ve enerjiden oluşur. Dışişleri Konseyi dışında tüm konseylerin liderliği A B üyesi ülkelerin hükümetleri tarafından sırayla altı aylık periyotlar halinde yürütülür. Başkanlığı elinde tutan ülkenin kendisinden önce ve sonra gelen ülkeler ile yakın temas halinde çalışmasını öngören sistem Troika sistemidir. iki bin yedi, iki bin yedide imzalanan Lizbon Antlaşması ile bu sistem bir nevi on sekiz aylık üç ülkeli başkanlık sistemine dönüşmüştür. Yasa teklifinin Bakanlar Konseyi'ne gönderilmeden önce tartışıldığı her, her üye ülkeden gelen delegelerden oluşan Daimi Temsilciler Komitesi'ne Coreper denir. Gelen tekliflerin <clears throat> ilk durağı genelde ilgili bir çalışma grubudur. Bu grup önerinin teknik detaylarını inceleyerek Coreper'e tavsiyelerde bulunur. Genel Sekreterlik Konsey ve Coreper'e hukuki destek sağlar ve konsey bütçesini idare eder. Bakanlar Konseyi'nin yetkileri şöyle sıralanabilir. Kanunların tartışılması ve geçirilmesi A B bütçesi konularında Avrupa Parlamentosu ile birlikte yetkilidir. Üye, üye ülkelerin ekonomi politikalarını ko- koordine eder. Üye ülkenin adalet ve içişleri politikalarını ko- kontrol eder. Ortak dışişleri ve güvenlik politikasını tanımlar ve uygular. A B adına uluslararası anlaşmalar yapar. Avrupa Devlet ve Hükümet Baş- Başkanları Konseyi üye ülkelerinin devlet başkanlarının entegrasyon süreci hakkında stratejik kararlar almak üzere düzenli olarak bir araya geldikleri bir forumdur. Üye ülkelerin hükümet bakanlarından oluşur. Kendi başkanını kendisi iki buçuk yıllığına seçer. Avrupa Komisyonu Başkanlığı, Ortak Dışişleri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilciliği ve Avrupa Merkez Bankası Başkanlığı gibi önemli görevler için aday gösterilmesinden sorumludur. Bölümün üçüncü konusu Avrupa Parlamentosu'dur. Avrupa Parlamentosu A B'nin yasama koludur. Fakat bu yetkiyi Bakanlar Konseyi ile paylaşır. Üye ülkelerin vatandaşlarının doğrudan seçtiği beş yıllığına göreve gelen yedi yüz otuz altı parlamenter vardır ve sandalye dağılımı yaklaşık olarak ülkelerin nüfusları ile orantılıdır. Detaylı çalışmalarını yirmi daimi komite, geçici komiteler ve soruşturma komiteleri yürütür. Karakter olarak hem ulusüstü hem ulusal hem de ideolojik öğeler taşır.
Avrupa Parlamentosu Başkanı, parlamenterler tarafından kendi aralarından seçtikleri Avrupa Parlamentosu lideridir. Başkanlar Komitesi, Parlamento Başkanlığı ve siyasi parti grup başkanlarını bir araya getirir ve parlamento oturumlarıyla Avrupa Parlamentosu komiteler sisteminin yürütülmesinden sorumlu en önemli Avrupa Parlamentosu idari birimidir. Raportörler ilgili yasa teklifi konusunda bir rapor hazırlayarak öneride bulunurlar. Her bir siyasi gruba sandalye sayısına oranlı olarak bir puan verilir ve her bir öneri için gruplar çekişir ve en çok puanı veren grubun adayı raportör olarak çalışır. A B bütçesi gibi tekliflerde ise raportörlük sıra esasıyla üstlenilir. Avrupa Parlamentosu'nun yetkilerine baktığımızda Bakanlar Konseyi ile işbirliği içerisinde yeni yasa tekliflerini ve bütçeyi tartışır ve onaylar. Komisyonu yeni teklifler sunması için teşvik eder. Avrupa Parlamentosu, Avrupa Hükümet Devlet Başkanları Konseyi'nin Avrupa Komisyonu Başkanlığı ve Ortak Dışişleri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilciliği için aday gösterdiği kişileri kabul veya red edebilir. Komiserler grubuna, Avrupa Merkez Bankası'nın yönetici kadrosuna ve Avrupa Sayıştayı'na yapılan atamaları kabul etme yetkisine sahiptir. Komiserler grubunu görevden çekilmeye zorlayabilir. Avrupa Ombudsmanı ofisini yürütür. Avrupa Parlamentosu'nun iş akışı şu, şu şekildedir. Komisyon yeni yasa ve hukuki düzenleme tekliflerini Avrupa Parlamentosu'na ve Bakanlar Konseyi'ne iletir. Bir raportör teklif konusunda rapor hazırlar. İlk görüşmede ilgili Avrupa Parlamentosu Komitesi teklifi gözden geçirir ve teklif onaylanır. Eğer konsey de mutabıksa teklif yürürlüğe konulur. Konseyin itirazı varsa değişiklik önerilerini Avrupa Parlamentosu'na iletir. Avrupa Parlamentosu gözden geçirir. Değişiklikte mutabık olunursa teklif yürürlüğe konulur. Eğer mutabık olunmazsa teklif Uzlaşma Komitesi'ne gönderilir. Komite uzlaşma sonucu ortak bir metin çıkarır. Metin Avrupa Parlamentosu tarafından üçüncü görüşmede incelenir. Avrupa Parlamentosu ve Konsey mutabık olursa teklif yürürlüğe konulur. Mutabık, mutabık olunmazsa teklif reddedilir. Avrupa Ombudsmanı, Adalet Divanı dışındaki A B kurumlarıyla ilgili şikayetleri araştırmakla görevli olan ve Avrupa Parlamentosu tarafından görevlendirilen bir görevlidir. Bölümün dördüncü konusu Avrupa Adalet Divanı'dır. A B'nin yargısal koludur. Başkanı hakimleri arasından üç yıllığına seçilir. Her üye ülkenin bir sandalyesi vardır ve yirmi yedi hakimden oluşur. Mahkeme genelde üç veya beş kişilik heyetler halinde, bazen de on üç kişilik büyük daire heyeti ile davalara bakar. Hukuk sözcüleri davaları gözden geçirir ve görüş bildirir. Genel Divan ve Kamu, Kamu Personeli Mahkemesi de hakimlere destek olur. Avrupa Adalet Divanı'nın ulusüstü bir yapısı vardır. Hakim raportör bir davanın aşamalarının tamamını takip eder. Adalet Divanı hakimleri arasından atanır.
Avrupa Adalet Divanı'nın yetkileri şu şekilde sıralanabilir. A B'nin en yüksek yargı organı ve nihai temyiz merciidir. A B hukukunun yorumlanması ve geçerliliği ile ilgili ön kararlar alır. Bir kişi, kuruluş, üye devlet veya A B kurumu doğrudan divana dava açtığında bunlarla ilgili hüküm verir. Avrupa Adalet Divanı'nın iş akışı şu şekildedir. Dava sürecini başlatmak üzere yapılan başvuru mahkeme katibi tarafından kayda alınır. Davaya bir hakim raportör ve bir hukuk sözcüsü atanır. Dava bir mahkeme heyetine atanır ve ilgili tarafların görüşleri alınır. Hukuk sözcüsü görüşünü iletir. Mahkeme heyeti konuya görüş, konuyu görüşür ve hüküm verir. Beşinci konu uzmanlaşmış kurumları kapsamaktadır. Bu kurumlardan bazıları A B yapısı içerisindeyken bazıları bağımsız birer kurum olarak çalışır. Finansal kurumlara baktığımızda Avrupa Yatırım Bankası hem Avrupa içerisinde hem de Avrupa dışında ekonomik kalkınma projelerini desteklemek üzere A B'nin kurduğu bir yatırım bankasıdır. Avrupa Merkez Bankası faiz oranlarının, fiyat istikrarının teşviki ve döviz rezervlerinin kontrolü yoluyla Euro'yu kontrol etmekle görevli olan Euro bölgesinin Merkez Bankası'dır. Euro sistemi Avrupa Merkez Bankası ile ulusal merkez bankalarından oluşan Euro bölgesinin mali otoritesidir. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası bir A B kurumu olmasa da çalışmalarının A B'nin ekonomisi ve A B siyasalarının belirlenmesinde etkisi vardır. Yeni kurulan finansal kurumlar ise Avrupa Sistemik Risk Kurumu, Avrupa Mali Denetçiler Sistemi, Avrupa Bankacılık Otoritesi, Avrupa Menkul Kıymetler ve Piyasalar Otoritesi ve Avrupa Sigorta ve Emeklilik Otoritesi'dir. Düzenleyici kurumlar teknik, idari ve enformasyonel sorumluluklarla Avrupa hukuku çerçevesinde kurulan kalıcı yapılardır. Yürütücü kurumlar komisyon tarafından dar ve belirli görevleri gerçekleştirmek üzere kurulmuş geçici yapılardır. Danışma kurumları arasında Avrupa Ekonomik ve Sosyal Komitesi ve Bölgeler Komitesi yer alır. Diğer kurumlar ise Avrupa'nın mali denetimini yapan Avrupa Sayıştayı, Avrupa Kolordusu ve Avrupa Uzay, Uzay Ajansı'dır. Bölümün altıncı konusu partiler ve çıkar gruplarından oluşmaktadır. Siyasal gruplar farklı üye ülkelerden gelen ancak benzer siyasi görüşlere sahip parlamenterlerin birleştirmek üzere Avrupa Parlamentosu içerisinde kurulan gruplardır. Bu gruplar ve ilişkili oldukları Euro partiler şu şekilde sıralanabilir. Avrupa Birleşik Solu, diğer adıyla Kuzey ya da İskandinav Solu, sol görüşlü bir gruptur. Avrupa Sol Partisi ile ilintilidir ve bu parti sosyalist komünist bir görüşe sahiptir. Sosyalistler ve Demokratlar İlerici, İlerici İttifakı siyasi görüşü sosyal demokrat olan bir gruptur.
Avrupa Sosyalistleri Partisi ile ilintilidir ve bu parti sosyal demokrat görüşlü bir görüşe sahiptir. Yeşiller Avrupa Özgür İttifakı grubu yeşil bölgeci bir görüşe sahiptir. Avrupa Yeşil Partisi ile ilintilidir ve bu parti yeşil görüşlüdür. Avrupa Liberal ve Demokratlar, Demokratlar İttifakı grubu merkez sol görüşlü bir gruptur. Avrupa Demokratik Partisi ile ilintilidir ve bu parti orta görüşlüdür. Avrupa Halk Partisi merkez sağ görüşlü bir gruptur. Avrupa Halk Partisi ile ilintilidir ve bu parti Hristiyan Demokrat bir görüşe sahiptir. Avrupa Muhafazakarları ve Reformistleri grubu muhafazakar görüşlü bir, part, bir gruptur. Avrupa Reform Hareketi Partisi ile ilintilidir ve bu parti liberal görüşlüdür. Özgürlük ve Demokrasi Avrupası grubu Euroseptik görüşe sahip bir gruptur. İlintili olduğu bir parti yoktur. Bölümün yedinci konusu seçimler ve referandumlardır. Avrupa seçimleri her beş yılda bir yapılır. Parlamento A B'nin doğrudan seçmen oyuyla oluşturulan tek kurumdur. Seçimlerde oy kullanmak için A B üyesi ülke, ülke vatandaşı olmak ve on sekiz yaşını doldurmak yeterlidir. Adaylıklar için gerekli koşullar ülkelere göre farklılık gösterir. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde her A B üyesi ülke nispi temsil sisteminin farklı alt biçimlerinden bir tanesini kullanmaktadır. Birinci sınıf seçimler önemli yetkileri olan hükümet organlarının, ikinci sınıf seçimler ise daha az yetkiye sahip organları kapsar. Avrupa Parlamentosu seçimleri Avrupa siyasal bilincinde henüz sağlam bir yer edinmemiştir ve katılma oranı düşmektedir. Yurttaşlar en az bir milyon imzaya sahip dilekçelerini yurttaş inisiyatifi hakkını kullanarak komisyona sunabilirler. Ulusal referandumların düzenlenme koşulları ülkeden ülkeye değişir. Bugüne kadar Avrupa ile ilgili konularda kırktan fazla referandum yapılmıştır. Bunların üçte biri sadece Amerika ve İrlanda'da düzenlenmiştir. Avrupa Ekonomi Topluluğu ve A B üyeliği önemli değişiklikler gerektirmesi referandumları arttırmıştır. Euro bölgesi üyeliği ve üye ülkeler arasında yeni anlaşmaların onaylanması da referandum konularıdır. Bölümün sekizinci konusu kamuoyudur. Genel olarak bakıl, bakıldığında Avrupa kamuoyunu A B ve entegrasyon konusunda ikili bir görüntü sergilemektedir. Bazı Avrupalılar Avrupa Birleşik Devletleri'nin hızla ortaya çıkmasını isterken diğerleri ise sürecin yeterince ilerlediğini ve ülkelerin A B'den ayrılmasının çok da kötü bir şey olmayacağını düşünmektedirler. Ancak kamuoyunun büyük çoğunluğu bu iki durumun arasında yer almakta ve kararsız kalmaktadır. Bu konudaki bilgiler kamuoyu araştırmaları yapan Eurobarometer sayesinde elde edilir. Entegrasyondan yarar sağlayan kesimler kendilerini daha Avrupalı olarak görürken, entegrasyondan daha az yarar gören kesimler güçlü bir milli kimlik duygusunu taşımaktadırlar. Euroseptisizm, entegrasyona veya Avrupa projesinin ilerlediği yöne karşı çıkıştır. Euroseptik argümanlar şöyle sıralanabilir. A B üye ülkelerin kendi kaderlerini tayin etme hakkını elle, ellerinden alma pahasına ilerlemektedir. A B kurumları demokratik olmayan, elitist, bürokratik, verimsiz bir yapıdadır. A B'nin öne çıkarttığı politikalar hem sol hem de sağ siyaset tarafından tasvip edilmemektedir. Çoğu karar ülke liderleri arasında vatandaşların fikirleri önemsenmeden alınmaktadır. Ortak politikalar için ulusal farklılıklar yeterince göz önüne alınmamaktadır. Bilgi açığı A B'nin işleyiş düzeni ile sıradan Avrupalıların düzen hakkındaki bilgileri arasındaki boşluktur. Eurobarometer'in son araştırmalarına göre bu açığın büyüklüğü ve kapsamı net bir biçimde görünmektedir. Avrupacılık, Avrupalıların ortak olarak sahip oldukları ve yücelttikleri Avrupa deneyimine kendine özgü karakterini veren siyasal, ekonomik ve toplumsal değerlerdir. Komüniteryalizm, bireysel hakların topluluk hakları ile dengelenmesi gerektiğini ileri süren bir düşüncedir. Avrupalılar bu kavramın kendisine aşina olmasalar da komüniteryanizm bir yakın, bir yakınlık duyarlar. Avrupalılar dünyanın pek çok bölgesinden daha güçlü bir çok kültürcülük geleneğine sahiptir. Ayrıca Avrupalılar kozmopolitanizm de öncülüğünü yaptılar ve evrensel olan olanın yerel olandan üstün olduğunu savunmaya başladılar. Avrupalılar arasında ortak değerlerden biri, bir diğeri de sekülerizmdir. Sekülerizm hükümetin din kurumundan bağımsız olması gerektiği ve siyasal veya toplumsal örgütlenmelerin dini inançlar üzerine kurulu olmaması gerektiği inancıdır.